Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Koronadan dolayı Ömür'le beraber köye kaçtık. Köy hayatı yaşıyoruz. Birbirimize bir metreden fazla yanaşmıyoruz. Gördüğünüz gibi doğadayız. İnşallah bu hastalığı yeneceğiz. Ömür'de şu an Covid-19, bende de Covid-20 tespit edildi. Ben ileri görüşlü olduğum için senenin hastalığını şimdiden kaptım. Ama Allah büyük.
Şey yapmadım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Koronadan kaçtık, Bolu'nun dağlarına sığındık. Neden bu gözlük var diye soran olanlara, soran olursa eğer, konuşamadım da. Bakın bu numerolu. Arkadaşlar mecbur takıyorum.
Evet, millet de onu soracak zaten ha.
Sorar oğlum benim takipçilerim.
Kaç takipçin var abi?
<laughs> Orayı karıştırma.
Var işte bir şeyler.
Onlardan olsa ben vallahi alırım.
Şerefsizim bir kuruş kazanmadı şu makineyi alalı da.
Bakayım. Harbiden kazanmadım.
Boş boşuna aldım işte.
Kanka boş ver be.
O da lazım.
Düzeldim be.
Neyse, borcu bitince 3-4 ay sonra benim olacak.
Borcu 3-4 ay sonra bitiyor.
Evet arkadaşlar, karantinanın 9. gününde Ömür Özdemir'le beraber sosyal mesafeyi koruyarak tur atıyoruz. Gördüğünüz gibi her taraf sis. Evet arkadaşlar, koronadan dolayı karantina devam ediyor. Aramızda şu an 7,5 metre var. Apo'nun motoru burada ıslandı. Göl oldu, eridi bitti motor. Şu an son borcumun kaldığı iki kişi. Birisi şu motorun sahibi, birisi bu. Alaş bile saklanıyor bak.
Ne yapayım buddy? Hey buddy. Ne yapayım?
Kime diyor lan, bana mı?
Al video şey poğaça vereyim sana sıcak sıcak.
Verme kanka.
Ah. Ben yaptım lan patates.
Allah Allah.
<laughs> İnanmıyor da lan.
Allah razı olsun.
Bak şimdi nasıl yiyorum onu.
Evet arkadaşlar, doğada bulduğumuz patatesli koronalı poğaçaları.
Poğaça ile.
Evet arkadaşlar, koronavirüsünden dolayı karantina altındaki 7. günümüzdeyiz. Gördüğünüz gibi hava alalım diye.
Şeye gidiyoruz şimdi. Dün akşam ayıyı gördüğümüz mekana.
Dün ayı gördü Ömür. İnşallah bugün görmeyiz.
Boyu Hakan kadar.
Eni Eren kadar. Evet. Sarı çizmelerimle beraber.
Ne çekiyor dedim ya.
Yağmurdan kaçarken aşılanmış dal bulduk. Tabi ne aşısı ben bilmiyorum ama inşallah nasip olursa ileride öğreneceğiz. Yağmur yağıyor şakır şakır. Evet arkadaşlar, Ömür'ün dün gördüğü ayının girdiği tarlanın kenarındayız şu anda.
Gel göstereyim.
Çok tehlikeli. Ayak izi var. Korona kurallarına uyarak ayak izini gösterelim size. Görüyorsunuz. Şu büyüklüğe bakın. Yani tehlikeli arkadaşlar.
Boyu Hakan kadar.
Tamam, anladık onu ya. Oğlum orada bir şey var lan Ömür.
Nerede lan? Yok oğlum poşet lan.
Poşet mi?
He.
Tehlikeli arkadaşlar. Şu anda koronadan daha tehlikeli bir durumdayız. Niye? Korona 15 günde öldürüyorsa ayı 20 saniyede yok eder. Tehlikeli.
Dönelim mi şöyle Abdurrahman?
Şimdi Necati'nin köpekleri saldıracak yine bize.
Avlamazlar bile ya.
Avlar. Bak görürsün. Bakın bu mevsimde bile kar görebiliyoruz arkadaşlar. Az az kenarlarda kalmış. Bu bir mucize. Mevsim ne derseniz Mart'ın kaçındayız lan?
28 değil mi?
28 oldu mu?
Evet.
Oha. Korona günlükleri deyiz yani kısaca. Evet, yürüyüşümüz devam ediyor. Yukarı köyden dolanarak aşağı köye geldik. Manzaramız. Buradan Berk Ekin Dombul'a selamlar olsun. Mahmut abi karantinada. Samanlıklar. Köyde yağmurlukla yürümek de varmış.
Yürümedim mi?
Hayır.
Bir ayı gördüm Hakan kadar.
Tamam, onu <laughs> 20 kere anlattın. Siz sanki kalkıyor gibi bak şuralarda.
Geliyor. Kapattı yere. Manzarayı.
Hayret, köpekler piyasada yok herhalde avlamadığına göre.
He?
Köpekler avlamadı hiç.
Yağmurdan kaçıyorlar ya yatmadan. Lan.
Evet, Dabbe 7'nin çekildiği köydeyiz şu anda.
Şu anda şeytanın kardeşini göstereceğim size.
Kimi?
Şeytanın kardeşi.
Çevir kamerayı kendine.